Oraya kadar su vardı yazın. İyice kurumuş. Oraya balığa geliyor.
Kaç yıldır kurak?
Son yıllarda böyle oldu. Önceden hep su vardı.
Önceden de çünkü hani senin oraya giderken bura kurak oluyordu. Mesela kışın geçerken su oluyordu.
Ama her sene çekiliyordu. Bu zamanlar aynen dolması lazımdı.
Ha. Ha.
Dolmuyor. Şunca su kalmış. Oluk gibi.
Merhaba arkadaşlar, D M P T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Andırın Kesik köyündeyiz. Burada bir Kesik Barajı vardı. Biz de şimdi o baraja geldik ama maalesef barajdan eser kalmamış. Gördüğünüz üzere baraj suları tamamen kurumuş. Normalde bu dönemlerde buraların sulak olması gerekirken sular kalmamış. İleride de iş makineleri çalışıyor. O iş makinelerini de görüntüye vereceğiz zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük bir kuraklık tehlikesiyle karşı karşıyayız. Doğada yani bu dönemlerde kar, yağmur gibi etkenlerle bu barajın normalde bayağı bir yükselmesi lazım. Ancak Ağustos, Temmuz, Ağustos gibi aylarda buralar kurur normalde ama şu anda bir sanki Temmuz, Ağustos ayında gibiyiz. Normalde Ocak ayında geldik biz buraya gördüğünüz gibi. Hatta açığa çıkan bazı yerler var. Ben onu da kameraya çektim. Gördüğünüz gibi küçük küçük su akıntıları kalmış sadece. Barajdan eser yok. Her yer kurumuş. Nasıl bir kuraklıkla karşı karşıya olduğumuzun göstergesi bence bu. Hepimiz e, suları dikkatli tüketmeliyiz. Çünkü gördüğünüz gibi büyük bir kuraklıkla karşı karşıyayız. İnşallah bir an önce yağmur ve kar da yağar ve bu durumda düzelir. Doğamızın güzelliği kayboluyor. İnşallah bu durum düzelir.
Şu anda Andırın Asma Köprü'deyiz. Burası büyük olan köprü. Küçük köprü de buranın biraz aşağısında, az önce gösterdim. Gördüğünüz gibi şu an ben minarelerin dibindeyim. Ve köprü karşıya doğru gidiyor. Şu şekilde yürüyoruz dostlar. Burada da ışıklandırmaları var köprünün. Şu şekilde üstten gidiyor. Sallanıyor köprü biraz da o korkutuyor. Şuradan da karşıyı görebilirsiniz. Şöyle bayrak var. Şu anda biz de köprüden yürümeye başladık. Ya Allah ya Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde manzaraları da göstereyim ara ara size. Şöyle karşı taraf bakın. Hafiften bir ürkmüyor da değilim. Bakın şöyle aşağıdan araçlar gidiyor. Gördüğünüz üzere bayağı bir yükseklikteyiz yani. Şu taraf desen hakeza burası da aynı şekilde bayağı bir yüksek görünüyor. Bismillah deyip çıktık yola, hayırlısı. Kendimi de çekecek olursak tripod almayı da unutmuşum dostlar. Bu şekilde köprüden yürüyoruz gördüğünüz gibi. Hani pek fazla korkmuyorum. Daha önce de yürüdüğüm için alışkınım. Ama yine de insan biraz ürperiyor. Bayağı bir yüksekte olduğun için, bir de asma köprünün üzerinde olduğun için insan biraz ürpermiyor değil yani. O şekilde yürüyoruz işte. Gördüğünüz gibi manzaramız bu şekilde dostlar. Güneş arkadan vuruyor. Böyle. Yürüyoruz işte bakın. Gördüğünüz gibi köprünün sonuna da yaklaştık. Şimdi oraya çıkıp biraz da oradan görüntü vereceğim. Böyle gidiyor. Yani sonuna gitmeye de gerek yok zaten de. Şu şekilde. Sonu da şurada. Bu şekilde. Şöyle şurayı da gösterelim şuradan. Böyle. Bakın. Buradan görünüyor mu tam bilmiyorum. Diğer köprüyü göstereceğim. Bakın diğer köprü Merhaba arkadaşlar, şu anda Andırın'ın Asma Köprü'deyiz. Burası büyük olan Asma Köprü, küçük olan Asma Köprü aşağıda. Biz de şu an büyük olan Asma Köprü'ye geldik. Baştan sona yürüdük işte. Arkamda da gördüğünüz gibi minareler var, Bayraktepe var. Bu şekilde buraya geldik ama burası bile inanın bayağı bir sıcak. Güneş yakıyor. Ben mont giydim ama monta inanın hiç gerek yok. Oldukça sıcak. Öğle saatlerinde burası da bayağı bir sıcak oluyor. Şu anda da hiç kalabalık yok. Köprü bomboş. Sadece biz varız. Kameraman Furkanlıoğlu'ya da buradan teşekkür ediyorum beni çektiği için. Yolculuğumuz devam ediyor.
Bu da harbiden sıcak ha.